Bu video ekipteki aktif üyelerle çekilmiştir.
1 Ekim 2023. Soya sonunda Gacha Face'inden çıkıp bir animasyon serisi yapmaya karar verdi.
Selam. Hepinizin pilot bölümü beklediğini biliyoruz ve yüksek ihtimalle bu bildirimi de o sandınız.
Fakat bu sefer önemli bir gün için buradayız.
Bugün yani 1 Ekim Soya Yapım Şirketi'nin kuruluşu, başrol serisinin ilk adımı ve Aren karakterinin doğum günü.
Ve biz de bugün özel olarak proje hakkında birkaç gelişmeyi aktarmak istedik.
Aynı zamanda ekipteki önemli kişileri de sizlerle tanıştırıp eğlenceli birkaç kısım ayarladık. Şimdi ilk konumuza dönersek.
Ana projemiz olan başrolün pilot bölümü aylardır dediğimiz gibi taslak aşamasında ve hala animatör eksiğimiz var. Tabii ki sizi tek bir fragmanla bekletmek istemiyoruz. Bu yüzden ikinci bir fragman ile uğraşıyoruz.
Bu süreçte hala yanımızda olduğunuz ve desteğiniz için de teşekkür ediyoruz. Şimdi fazla uzatmayarak eğlenceli kısma geçelim.
Soya Yapım Şirketi sizlerle.
Merhabalar, ben Soya. Başrol serisinin yapımcısı ve Soya Yapım Şirketi'nin kurucusuyum. Ayrıca Aren'in seslendirmeniyim.
Selamlar, ben Yinji, Soya Yapım Şirketi'nin kurucularından biriyim. Aynı zamanda başrol dizisinin ana senaristi ve Delfin karakterinin de seslendirmeniyim.
Merhabalar, ben Scott. Hard Animation Storyboard, taslak, stile geçirme ve arka planda birkaç periyi seslendiriyorum.
Selam, ben İlayda ya da diğer bir bildiğiniz adımla Velvette. Arisa karakterini ben seslendiriyorum.
Öncelikle hepinize merhaba. Ben Akira. Yani Akiş. Duygu'nun seslendirmeniyim.
Herkese merhaba, ben Ömer. Soya Yapım Şirketi'nde Gökdeniz Polat'ın seslendirmeni olarak görev alıyorum. Kendimden kısaca bahsedeyim. Dublaj işlerimin yanı sıra resim ve oyun yapımı gibi çeşitli şeylerle uğraşıyorum. İleride bir günde başarılı bir oyun geliştiricisi olmak istiyorum.
Selam çıtırlar, ben Nazo. 16 yaşında bir bebeğim ve ekipte storyboard işini üstleniyorum. Bir de bunun yanı sıra kendi halimde yazdığım bir kitap var. Bir de resim çizmeyi falan çok severim işte.
Allah Allah, storyboard'ı resim çiziyor, ne kadar da garip.
Ekiptekiler şakalarıma çok güldüklerini söylerler.
Hayır, söylemediler, ben uyduruyorum.
<clears throat> Onun dışında boyum 1.80, yakışıklıyım, iki ev bir arabam var. Yani taliplerimi bekliyorum, artık almazsanız siz kaybedersiniz.
Selam millet, ben Yotsuba ve başrolde 5 liderden biri olan Açelya'yı seslendiriyorum.
Selam, Gofret ben. Soya Yapım Şirketi'nin kurucularından biriyim. Şu anda 16 yaşındayım ve başrol ekibinin çoğunluğu gibi daha bir lise bebesiyim. Son zamanlarda birazcık, azıcık bir şey tembellik yapmış olsam bile genellikle senaryo yazımında yardım ediyorum.
Selamlar, ben Atilla'nın seslendirmeni Mantar. Mete de diyebilirsiniz ama Mantar demenizi tercih ederim. 14 yaşındayım henüz ve bu kadar <laughs> yani.
Herkese merhabalar, ben Ay. Hayır, şaşırtıcı belki ama yapay zeka değilim. Serimizi konusunda destek olup Aspenya karakterini seslendiriyorum. Teşekkürler.
Bir gün TikTok'ta gezinirken başrolün iş ilanını gördüm. Çok beğendim. Neden seslendirmede şansımı denemiyorum deyip sunucuya birkaç dublajımı attım. Ve kısa sürede ekibe alınmışım. <laughs> Bunu beklemiyordum çünkü çok acemiydim.
Ben başrol serisini ilk başta TikTok'ta gördüm. Hızlı hızlı gönderileri kaydırırken başrolü görünce bir duraksadım. Kısa bir fragman yayınlamışlardı o zaman ve çizimleri daha taslak haldeydi. Ama ona rağmen bayağı ilgi çekici duruyordu.
Ben başrol serisiyle Soya'nın bir anda gelip ben animasyon serisi yapacağım demesiyle tanıştım. Ve emin olun uzun süre tanıdığınız ve gacha dönemindeki projelerin hepsini yarım bırakmış birinden animasyon gibi büyük bir iş duymak gerçekten şaşırtıcıydı. Ki ilk başta ne ben ne o zamanki ekip pek Soya'ya inanmış mıydık ben bile şüpheliyim açıkçası. Umarım <laughs> bu söylediklerime alınmıyorsundur Soya. Ha ama buna rağmen bizi şu an buraya taşıdığın için gerçekten seninle gurur duyuyorum.
Başrol serisiyle Soya'nın yaptığı şu tatlı minik müzisyen ve seslendirmen lazım videosuyla katıldım. Yani tanıştım. Katılım değil. Neyse. Hatta birkaç küçük hata olduğu için binlerce kez linki tekrar tekrar yazmak zorunda kalıp ezberledim. Çok kötü anlardı benim için ama şimdi iyiyiz çok şükür.
Soya ile diziden önce de arkadaştık ve bir yıl önce rastgele bir gün konuşurken bana bir dizi fikrinden bahsetti. Ben bu diziyi çok sevdim. Fikre bayıldım ve Soya'ya bu diziyi planlamasında yardım etmeye başladım.
Çok güzel soru. Ben şimdi <laughs> bir gün TikTok'taydım işte, dolanıyordum öylece. Geziniyordum hani. Ondan sonra karşıma ekip videosu çıktı. Hani ekip üyeleri falan arıyorlardı. Ben de dedim oha niye Türk animasyon serisi mi destek?
Güzel bir soru. Öncelikle biz sevgili diktatör... <coughs> Pardon, patronumla sınıf arkadaşıydık. Böyle 10. sınıfın başları oturmuşuz atölyede dedikodu yapıyoruz. Sonra konuşmanın ortasında bana bir projeye başladık dedi. O an dedim bu salak 20 tane diziyi yarım bıraktı, yeni projeye ne ara geçti diye ama olsun yine de merak ettim, sordum neymiş diye. Sonra bana karakterleri gösterdi, tek tek anlattı falan. Karakterler de çok seksi ha, neyse. O gün öyle bitti işte. Sonra aradan bir hafta gibi kısa bir süre geçti. <coughs> Allah çarptı pardon. Geldi bana dedi ki kanka işçi lazım bize gelir misin falan. Ben de senaryo gereği evet dedim tabii ki. Yoksa benim gibi seksi, yakışıklı, işte ne bileyim güzel öyle birini bulabilir miydiniz burada? Ha, tabii ki hayır.
Ben Soya'nın çok eski takipçilerinden birisiyim. Gacha Türkiye'de o zamanlar için iyi bir edit yaptığı için parlıyordu resmen ve idollerimden birisiydi. Büyüyünce de ekip aradığını gördüğüm an başvurdum.
Başrol serisini takip eden arkadaşlarımın referans olmasıyla tanıdım. İyi ki de tanımışım diyorum. Gerçekten çok güzel bir proje ve buna katkı sağlayabiliyor olmak benim için büyük bir sevinç.
Şöyle başlayayım anlatmaya. Ömer diye bir arkadaşım var. O kendisi de burada konuşur zaten. Çünkü Gök'ün seslendirmeni nasıl konuşmasın? Biz bununla hem iş arkadaşıyız hem yakın arkadaşız. Birbirimize sürekli yardım ederiz. Karşılık beklemeden. Ben ona yardım ederim, o bana yardım eder. Güzel bir arkadaşlık ilişkimiz var. Bir gün bana yazdı. Mete, bana çok yardımcı olan bir arkadaşım var dedi. Ve bunlarda bir seslendirmen adam eksiği var dedi. Eğer ilgilenirsen seni onlara yönlendirebilirim. Çünkü senin güzel seslendirmenlik yaptığını söyledim ve onlar da ilgilenebileceğini söyledi dedi bana. O beni Soya'ya yönlendirdi ben o teklifi kabul edince. Soya benim birkaç ses kaydımı aldı. Sonra buradayım yani.
Başrol ekibi açıkçası benim ailem gibi. Ekipteki herkesi ayrı ayrı seviyorum ve herkese bayılıyorum. Başrol ekibi hakkında söyleyecek kötü bir şey düşünemiyorum bile. Çünkü hepsi çok iyi insanlar ve ya evet çok iyiler. <laughs> Bayılıyorum onlara.
Çok dürüst bir şekilde söyleyebilirim ki açık ara gördüğüm en iyi ekip falan bu. Herkes işini çok iyi ve aksatmadan yapıyor ve ekipte kötü veya soğuk diyebileceğiniz kimse yok. Herkes çok samimi ve arkadaş canlısı olmasının yanı sıra çok yetenekliler. Yani böyle sürekli çeşit çeşit şeylerle uğraşıyorlar. Hem kendi işleriyle uğraşıp hem de başkalarına yardım da ediyorlar. Bu kadar yetenekli ve azimli insanların olduğu bir ortamda bulunmak haliyle beni çok mutlu ve motive ediyor.
Ekibi çok seviyorum. Herkesi yerim. Herkes çok tatlılar. Hepsi bende ayrı ayrı kayıtlı. Hatta herkes bende ayrı bir şekilde kayıtlı. Hepsine şey verdim. Nickname verdim. <laughs> Yeah. Çok seviyorum kendilerini. Çok samimiler. Hepsi canlarım, ciğerlerim.
Başrol ekibi benim tanıdığım şu ana kadarki en samimi ekip olabilir. Bir samimiyetleri var, bir mizahları var ve sen ne kadar farklı olsan da, ne kadar kendini farklı hissetsen de onlar öyle düşünmüyor. Seni her halinde kabul edebilecek bir ekip.
Ekip hakkında düşüncelerim. Yani <laughs> bunu şöyle özetleyebilirim sanırım. Biz bir aileyiz. Tüm parayı Soya yiyor. Şakayı bir kenara koyarsak aslında Soya Yapım Şirketi bir arkadaş grubu. Ekibi kurduğumuz günden beri bizim her zaman amacımız bir iş arkadaşlığı yerine gerçek bir dostluk kurmak olduğu için çok az sorun yaşadık. Ve ben hala bu tercihimizin en doğru karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü iş arkadaşlığı uzun bir süreçte kırılabilecek bir şeyken bir dostluk, bir arkadaşlık, bir samimiyet her zaman sonsuza kadar gidebilecektir.
Ekipteki herkes ailem gibidir. Herkesle özel bir şakam, özel bir aram vardır. Hepsine tek tek fikirlerim var. İlk öncelikle kurucumuz olan Soya'yla başlamak istiyorum.
Zaten duygularımı iki kez reddetmek yetmemiş gibi bir de beni ekipten attı. Zaten çoğu iş bana koyuyordu. Çizerlerin çoğusuna iş vermeyip beni enayi gibi çalıştırdıktan sonra beni ekipten attı. Daha sonra birkaç gün hafta sonra bilmiyorum tarihi. Beni gelip saat 3'te chatte herkesin önünde köle lazım gelir misin diye beni teklif etti. İnanabiliyor musun?
İlk başlarda ekiple konuşmaya çekindim çünkü ortada bir şey yokken bodoslama ekibe girdim. Ama sonra madem beni seçtiler neden kendimi sosyalleşmekten alıkoyuyorum diye düşündüm ve ekiple iletişime geçmeye başladım. Sonra fark ettim ki hepsi harika insanlar. Ekibimi çok seviyorum. Hepsi ayrı yetenekliler. Çok sıcakkanlılar, çok şeker kişilerle tanıştım bu süreçte. Bu yüzden çok mutluyum.
Başrol ekibi hakkındaki düşüncelerimi söylemek gerekirse hepsini çok seviyorum. Buradan öpücüklerimi yolluyorum. En iyi patron seçtikleri için de aşırı mutluyum. Şaka şaka. Ya ben ekibi gerçekten çok seviyorum. Gayet iyi insanlar. Hepsi deli. Aynı ben. Bu yüzden ekibimi çok seviyorum ve onlarla çalıştığım için çok mutluyum. Yani çok fazla kişi gitti, çok fazla kişi geldi ama ben şu anki ekibimizle aşırı mutluyum.
Başrol ekibi hakkında tek düşüncem sanırım onları sevmem. Treat me like my teeth. <laughs> Şaka yapıyorum. Ben genellikle ekiplere yazmadığım için asla böyle samimi olamayacağım diye düşünüyordum. Ama bir sesliye girdim, bir anda beni kucakladılar. Çok şaşırdım.
Herkes oldukça samimi, saygı ve sevginin yanında üyelerini aile gibi karşılayan, kucaklayan bir ekip. Çoğumuz birbirimizle iletişim halindeyiz ve böyle bir ekipte beraber olmanın getirdiği yakınlıkla her daim birbirimize yardımcı olmaya hazırız diyebilirim.
SYŞ ekibi şu ana kadar tanıdığım en tatlı ve en salak insanlara sahip.
Bu arada Soya'nın da
Yani salak derken kötü anlamda değil ya. Şapşallar işte hani olur ya öyle. Güzel tatlının şapşal olur falan filan.
ama Soya'nın da
Neyse ben kısacası SYŞ ekibini çok seviyorum. Çok tatlı, nazik, eğlenceli ve insanlarla dolu.
normal.
Onlarla konuştuğumda böyle yumuşacık oluyorum ya. Hani ben ne kadar onları zorbalasam da onlar beni sevmeye devam ediyor. İşte gerçek ekip ruhu budur.
Soya arada bir sesteyken şey yapar. Ekran açar ya da atıyorum kamera açar. Animasyon yapar. İşte Aren'in mutfaktan çıktığı bir sahneyi yapıyordu o sıra. İşte bizimkiler dedi mutfak falan filan. Lan ben onu tuvalet sanmıştım. Lan o tuvalet değil mi? <laughs> Ondan sonra güldüler falan <laughs> dediler. Ondan sonra Soya klozetten bok çizmeye başladı.
Ya yüksek ihtimalle önüme milyonlarca soru koysalar ve aralarından biri bu olsa en çok zorlanacağım kesinlikle bu olurdu. Ama illa birini seçmem gerekiyorsa yani sanırım provalar olurdu bu. Çünkü gerçekten keyif aldığım anlar. Dilim dönmüyor falan. Genelde hep ben bocalıyorum bu arada. Ama müzik provalarından nefret ediyorum bak. Onlar çok ayrı bir konu. Onun dışında normal bölüm provaları güzel. Ayrıyeten ben sanırım biraz işkoliyim. O yüzden toplantılara bayılıyorum. Gerçekten hani konu toplantı ya da ekibe yeni biri alınmış ve tüm senaryoyu anlatmam gerektiği bir durumsa eğer sessizde bitiyorum. Bu benim kırmızı noktam.
Hangi örneği versem, nereden başlasam bilemedim. Çünkü ekiple geçirdiğim her an cidden çok güzel. Ama galiba şey diyebilirim. Benim ilk katıldığım zamanlarda zaten bir önceki ses kaydında da bahsettiğim, işte konuşmaya utandığım zamanlar diyelim. O zamanlar herkes sesli de konuşurken ben chatten yazıyordum. Hem ben insanları dinliyorum hem onlar beni dikkate alıyorlar. Sanki ben de konuşuyormuşum gibi hiç böyle bozuntuya vermeden aynı şekilde bana cevap veriyorlardı ben ne zaman yazsam ve çok hoşuma gidiyordu.
1 Nisan 2024 video kanalında bir duyuru yapıldı. Birinci bölüm yayınlandı diye. Tabii o sırada outro olmamakla beraber intronun daha ancak taslak vokallerini kaydedip ona için atabilmişim. Öyle bir korktum ki onu koydular diye. Direkt sesliye koştum. Şakaymış. <laughs> Oldukça sağlam bir şakaydı. Şu an geriye dönünce bayağı komik.
Ben sınav senemden dolayı ekipten biraz ayrı düştüm ama herhalde favori anım Ayı'nın evini basıp ofise çevirme planı falan yaparken de beni Mete ile balkona attığınızı unutmadım.
Yani birilerini zorbaladığım her an benim favori anım diyebiliriz. <laughs> <clears throat> Bu ponçik ekiple yaşadığım o kadar güzel anı var ki bu videoya sığmaz. Ama bir tanesini diyecek olursam o da biricik, çok tatlı karım Scott'la ilk sohbetimiz olurdu. Herkes uyumak için sesten çıktıktan sonra biz iki salak baş başa kaldık işte. Ve MBT muhabbetini açmamla beraber sohbetimiz uzamaya başladı. MBT'den sevdiğimiz müziklere, oradan siyasete, oradan hobilerimize derken bir baktık saat 12 olmuş. Tam samimiyet kurdum. Artık zorbalayabilirim <laughs> dediğim an annemden aldığım büyük tehdit üzerine çıkmak zorunda kaldık. <laughs> Ama olsun. Böylece büyük bir aşk başlamış oldu.
Bu ekip ile o kadar fazla güzel ve iyi anım oldu ki şu anda hangisini anlatacağım hakkında kararsızım. Ama sanırım en sevdiğim sesliye girip beraber Gartic Phone ya da prova yaptığımız zamanlar. O anların sadece benim kalbimde ayrı bir yeri olduğunu düşünüyorum. Eğlendiğimiz zamanların hepsi benim için çok iyi anılar kısacası.
İlk öncelikle kesinlikle bu Bodrum'da olmak.
Tamamen tüm ekiple olmasa bile geçen pazarda sanırım Soya ve Akira ile Kimikon'a gitmiştim. 40 yıl düşünsem böyle bir şey olacağı aklıma bile gelmez.
Şimdi ekiple çok fazla anım var. Yani gerçekten çok fazla. Çok. Gerçekten çok. Her gün sese girdiğimiz ya da yazıştığımız için deli gibi anımız var. Ama benim bir tane anımı seçmek gerekirse biz çizimleri yaparken, doğrusu ben çizimleri yaparken aniden dalgasına ayrı katman açıp kaka ya da tuvalet çizerek ortamı yumuşatmamız olabilir ya da femboy Gökdeniz çizmek favori anılarımdan biridir.
Ekiple yaşadığım favori anım seslideyken biz birbirimize farklı farklı şeylerin subliminallerini önerirken Soya'nın konuşmaya dahil olup bize ben size hiçbir şey öğretemedim mi? Direkt subliminal dinleyin, her şey beleş demesi beni çok güldürmüştü. Bir de Yotsube ve Soya ile buluşmamız. Patronumla tanıştım ve de Aren sticker'ım var.
When I saw her walking down the street, she looked so fine. I just had to speak. I asked her name, but she turned away as she walked. All that I could say was, yeah, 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 yeah. All that I could say was.
Aç lan şu kapıyı.
Hey, sıçıyorum man.
Jesse, bu ne amına koyayım?
Sakin ol Mr. White.
Ne lan benim adım?
Sakin ol adamım.
Merhaba, ben Gustavo Fring ve 14 lira farkla ananı.
Bugün cuma bayram günü. Bugün cuma.
Susar, herkes susar, her yer kural, yıkın duvar.
Videonun sonuna geldik. Fakat ekranda görmeye alıştığınız yüzlerin yani bizlerin de birkaç sözü var.
Yaratıldığımız günden beri tüm bu proje ekipteki her bir bireyin hayali olan gelecek içindi.
Ve bugün o geleceğe yaklaşılan tam bir yıl oldu.
Nelerden ödün verildiği, kimlerin neler yaşadığı hakkında anlatılacak birçok şey olsa da bugünün konusu bu kadardı.
Sizleri burada görmek güzel. Nice beraber finale kadar sürecek senelere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hiçbir şey silinemez. Vazgeçmek için çok geç, ondan arkana bakma. Kendi mutluluğunu düşünmeyen biri, gözleri büyük kin ile kararmış gibi davranır, artık ona bir el verilemez. Tek tutunduğu ipi sonuç odaklıdır. Gözlerini açsa.